Не мешай, не мешай остаться одной, моя печаль.
Evde. Hadi. Kal. Gel. Türkiye. Gel. Evde kal Türkiye. Sen olsan bari hazırım diyorum dünden geçmiyorsun. Ben olmamış zaten. Çocuklar evde kalın.
EvdeKalÇorlu.
Evde kal Türkiye.
Tutun, tutun, tutun. Tutun, gidiyoruz, gidiyoruz, tutun. Tutun, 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 gidiyoruz. Baksana. Bak oraya bak, oraya. Oraya televizyona bak.
Çabucak geçirelim bu günleri, sağlıkla bulalım birbirimizi, terk etsin hastalık dünya ve ülkemize, normal hayat, çok özledim seni.
Hayat eve sığar. Evde kal Türkiye.
Başla.
Umut çok küçük.
Evet, Umut hızlı adımlarla ilerliyor. Umut hızlı adımlarla ilerliyor. Evet, Umut atışlara geldi. Birinci atışı kaçırdı.
Aydan yine.
Cem, biz akşam balkondan doktorlar için ne yaptık? Öyle yaptık değil mi annem? Aferin benim oğluma. Nasıl yaptı oğlum balkondan?
Dedeciğim evde kalın. Anneanneciğim evde kalın. Sizi çok seviyoruz.
Tokalaşmak, sarılma gibi yakın temastan kaçınmalıyız. Yoksa dirseğimizin iç kısmını kullanmalıyız. Bol bol sıvı tüketmeli, sağlıklı beslenmeye dikkat etmeliyiz. Sağlığını koru, dünyanı koru.
Mantısı, Ali Usta'nın pidesi ve daha binlercesi. Biz hep yemeklerini konuştuk. Şimdi de gelin emeklerini konuşalım.
Evde kal Türkiye'm. Evde hayat var.
Biliyorum çok sıkıldın, dışarı çıkmak istiyorsun ama olmaz, evde kal. Olmaz, evde kal. Belki okulu özledin, arkadaşlarını istedin ama yoklar, evde kal. Yoklar, evde kal. Oyuncaklarını dağıt, yatağına çık zıpla, biraz da mutfağı karıştır ama evde kal, evde kal. Annene babana hikaye anlat, sabah akşam saklambaç oyna, biraz da yardım et onlara ama evde kal, evde kal, evde kal, evde kal. Mikroplar dışarıda, sen evde kal. Evde kal, evde kal, geçecek bunlar, evde kal. Yaza ne kaldı şurada? Mikroplar binecek uçağa, kumlara, denizlere kavuşacağız. Evde kal, evde kal. Havalar daha sıcak olunca mikroplar varacak uzaya, parklara, oyunlara kavuşacağız. Evde kal, evde kal. Mikroplar dışarıda, sen evde kal. Evde kal, evde kal. Geçecek bunlar, evde kal. Evde kal, evde kal. Mikroplar dışarıda, sen evde kal. Evde kal, evde kal. Geçecek bunlar, evde kal. Evde kal, evde kal. Geçecek bunlar, evde kal. Evde kal, evde kal. Geçecek bunlar, evde kal.